Merhaba arkadaşlar. YouTube topluluk sekmesinde anket olarak yayınladığımız soruların cevaplarını yine veriyoruz. Evet, birinci sorumuzda başlayalım. Kümes hayvancılığı daha çok İstanbul, İzmir, Bursa ve Ankara gibi büyük şehirlerin çevresinde gelişmiştir. Bu durumun nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bitki örtüsünün çeşitli olmasıyla bir alakası yok. Çünkü kümes hayvancılığı kapalı alanlarda yapılmakta ve bitki örtüsüne bağlı bir durumda değildir. Pazar imkanlarının gelişmiş olması, tüketimin fazla olması bu illerde en önemli faktörler arasında geldiği için doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. İklim koşulları kısmında en az etkileniyor çünkü bu baktığımızda kapalı alanlarda yapılıyor. Toprak tipleriyle bir alakamız yok. Ham madde kaynağına yakın olma gibi bir durum söz konusu değil. B şıkkını doğru cevap olarak aldık. İkinci sorumuzda Karabük ve Ereğli Demir Çelik Fabrikası Türkiye'nin kuzeyinde yer alan önemli bir sanayi bölgesidir. Bu bölgede sanayinin gelişmesinde etkili olan başlıca faktör hangisidir? Ki sorularda genelde çıkıyor arkadaşlar ve birçok arkadaş burada ham maddeyi düşünebiliyor. Ama burada işlenen ham madde yani demir buraya başka alanlardan taşınıyor. O yüzden ham maddeye yakınlık söz konusu değildir. Unutmayın, Karabük ve Ereğli'de ham madde değil, o demiri eritmek için kullandığımız enerji kaynağı yani taş kömürü yataklarının bulunması etkili olmuştur. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkıdır ki ham madde olarak düşünen arkadaşlar onu kafasından silsin, enerji kaynağı taş kömürünü dikkate alsın. Diğer sorumuzda ise Afyon, Muğla, Bilecik, Bursa, Balıkesir gibi alanlarda ki Marmara'da 3B kodlamasını burada yapabilirsiniz. Marmara'da 3B, Bilecik, Bursa, Balıkesir, Afyon geçiyorsa zaten Türkiye'de en kaliteli mermerlerin bulunduğu saha olarak karşımıza çıkmakta ve dünyaca tanınmış mermerleriyle bilinmekte. Buna bağlı olarak mermerin doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Ki Sivas Divriği, Malatya Hekimhan verilirse demir ön plana çıkmakta. Bunun yanında feldispat daha çok Ege'de bulunuyor. Cam ve seramik sanayisinde kullanılıyor. Ki Ege'de baktığımızda İzmir, Aydın, Muğla gibi iller yine sayılabilir. Bunun yanında bor mineralleri deyince Kütahya, Eskişehir, yine tabi Balıkesir ve Bursa var ama Kütahya ve Eskişehir'in de önemli bir alan olduğunu unutmuyoruz. Ama Afyon dediğimiz gibi Marmara'da 3B şeklindeki kodlamamız, Muğla tabi arttırılabilir örnekler. Buna bağlı olarak doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Ankete de katılımlarınız benim için önemli ki gerekli katılımı sağlamaya başladık yavaş yavaş. İnşallah başarılı oluruz.